Hadi çabuk. Sabah oldu. O adam gelmiştir kesin. Arkadaşlar, elinde kim var öğrenmemiz lazım. Eğer sevdiğimiz biri ise gerçekten onları kurtarmamız lazım arkadaşlar. Ben adam ne derse desin kabul edeceğim. Kimseyi ölüme terk edemem arkadaşlar. Hadi bir an önce zengini gidip alalım ve o adamın yanına gidelim. Hadi bakalım, ben hazırım. Gideceğim ve zengini alacağım. Ondan sonra da o adamın yanına gideceğiz. İşte Dedektif Tarık orada. O zaman o adam da oradadır. Umarım adamın elindeki babamızdır. Ve onunla bir an önce kavuşuruz. Gerçekten onu çok özledim. Gerçekten. Zengin. Zengin abi, hadi aşağıya gel.
Bu fakir gelmiş demek. Bakalım fakir
Reklamlardan sonra devam etmek durumundadır beyler. Abone olmayı unutmayın.
ne karar verdi? Adamın istediklerini yapacak mıyız?